Havlunuzu alıp plaja hemen ulaşabileceğiniz bir lokasyonda Didim Yeşilkent'teyiz arkadaşlar. Burada iki yüz doksan beş metrekare köşe parsel üzerine inşa edilmiş dört artı bir kapalı mutfak, tam müstakil bir villa tanıtacağım. Villamızın fiyatı yirmi milyon Türk lirası. Fiyatımıza pazarlık payı var ve mantıklı takas desteğine açık. Drone görüntülerini ve denize olan yakınlığını göreceksiniz. Denize dört beş dakika yürüme mesafesinde, kuş uçuşu dört yüz elli beş yüz metre. Havuz alanımız, hemen kısaca o tarafı göster sana zahmet. üç dakika içerisinde size burayı tanıtacağım. Alt katta kapalı mutfağımız, ayrı bir salon alanımız. Burası yaya girişi, ileride otopark girişi. Evimizin e, detaylı tanıtım videosu da şu anda YouTube kanalımızda yayında. Evet, istersen şöyle bir mutfağa gir. E, ayrı gayet şık bir mutfağımız var. Kısaca size göstersin. Evimizin kat mülkiyeti alınmış iskanlı bir ev arkadaşlar. Kat kalorifer, altyapı tesisatı hazır. Yakında Didim'e doğalgaz da gelecek. Şurayı bir göster. BOTAŞ ihaleye çıkıyormuş çünkü. Salonumuzun iki cephesi de açık. Evet, alt katta bir misafir lavabosu ve girişte vestiyer alanımız var. Üst katlarda ebeveyn banyolu odamız. Evet, şimdi orta kata geldiğimizde üç tane yatak odası, bir ebeveyn banyolu, iki tane balkonumuz, bir tane ortak kullanım banyo lavabomuz var. Burayı ikisi göstersin. Duşakabinin içerisine göster sana zahmet. Evet, şimdi oradan gel bu yatak odalarını gösterelim. Beni takip et. Balkondan diğer odaya geçelim. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde bir odamız. Odaların içerisinde böyle ufak sabit giyinme dolapları yapmışlar. Evet, bu bir başka yatak odası. İçerisinde yine giyinme dolapları ve burada yetişkin yatak odamız var. Evet, içerisinde böyle yatak uçları yapılmış. Gardıropları, giyinme dolapları ve banyosu. Ufak da böyle bir hava almanız için bir balkonu bulunuyor. Üst katta bir terasımız ve bir yatak odamız var. Şimdi gelin oraya bakalım. Üst kata geldiğimizde bir yatak odası. Hemen size göstersin kamera. Yatak odasının içerisinden de koridordan da terasa çıkabiliyorsunuz. Burada bir banyo lavabomuz. Evimizde üç tane banyo, dört tane lavabo var. Burada da açık bir terasımız var. Evimiz köşe olduğu için kimseyle burun buruna gelmiyorsunuz. Didim Altınkum Mahallesi Yeşilkent'te iki yüz doksan beş metrekare arsa içerisinde kat mülkiyeti alınmış tam müstakil havuzlu otoparklı köşe bir villa tanıtım. Fiyatı yirmi milyon T L'den pazarlıklı. Daha fazla bilgi için bizi aramayı, YouTube ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.